Merhabalar, ben Betül Göfteci. Mozaik Tatlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte evdeyiz. Hem Kıbrıs mutfağına ait hem sağlıklı ve glutensiz bir seçenek haline benim dönüştürdüğüm kendime ait bir formül. Aslında Kıbrıs mutfağına ait bir ekmeğin, bitta derler orada, hellimli zeytinli bittanın glutensiz yorumunu ben reçetelendirdim. Size onu yapacağım. Un kullanmamak için bir gece önceden ıslattığım yaklaşık iki iki buçuk su bardağı kadar mercimeğim un yerine geçecek ve böylelikle tarifimizi tamamen glutensiz hale getirecek. Öncelikle rondoya mercimeğimizi alıyoruz. üç tane yumurtamız var. Bir de glutensiz tariflerinizde kullanmak üzere ekmeğinizin ya da yapacağınız glutensiz ürününüzün daha güzel kabarması ve gluten yerine geçebilecek sakızımsı ve kolajenimsi yapısı sebebiyle chia ve keten tohumu tercih edebilirsiniz. Bunu önceden yaklaşık iki kaşık chia tohumu ve yarım çorba kaşığı keten tohumunu ben önceden suda bekletip iyice suyunu çekmesini sağladım. Bunu da ilave ediyoruz. Tabii ki Kıbrıs mutfağındaki hellimli zeytinli bittanın içerisinde bu ürünlerin hiçbiri yok. Benim tarifimde bunları ben ilave etmiş oldum. Şimdi asıl bitta tarifinde var olan diğer ürünlerin başında yarım tane çok ince kıyılmış soğanımız. Ben bir de biraz daha tat versin diye yaklaşık yarım diş kadar da sarımsak ilave ettim. Bir paket karbonat ilave edeceğiz. Karbonatı aktif hale geçirmek için bir kaşık sirke koyuyoruz. Bunları iyice bir rondodan geçirelim. İlave olarak da yaklaşık bir bardak kadar da zeytinyağımız var.
Evet, karıştırma işlemimizi tamamladık. Şimdi hellim ve zeytinimizi ilave edeceğiz. Şöyle yarım kase kadar çekirdeği alınmış siyah zeytinimiz var. Yarım kase kadar küçük doğranmış hellimlerimiz var. Bol miktarda nane ve çok az da tuz ilave ediyoruz. Pişirme kağıdı yaydığımız fırın kabımızın içine şimdi hamurumuzu yerleştiriyoruz. Fırın kabımıza aldık hamurumuzu. Hava kabarcıklarını gidermek için bu şekilde bir yerleştirme yapıp şimdi fırınımıza alıyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte benim kendi reçetem olan bir glutensiz ekmek yaptık. Ekmeğimizi bir kesip içini de size göstermek istiyorum. Yumuşacık, son derece güzel. Deneyip beğenirseniz lütfen bizimle paylaşın. Kanalımızı e, takip etmeyi, zilinizi açık bırakıp yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmayı ihmal etmemenizi rica ediyoruz. Bir Instagram sayfamız da var. Instagram sayfamızı da takip ederseniz seviniriz. Mozaik Tatlar'ın bu bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için ve buraya kadar bizi takip ettiyseniz ayrıca teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.